Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablam rahat verirse tabii ki arkadaşlar.
Arkadaş ne kadar şeydi ya. Diziler Türkleri birbirine barıştıkları.
Yoksa biz külle yalan. <laughs> Arkadaşlar bugün on abone olmanın şerefine şerefine her bir abone ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar.
İzle, şey yapsın diye böyle şey yapıyorum da yani. Ya vazgeçiyor arkadaşım. Ben İzlemedim de şey kısa kesitler bir şey de.
Abone pazarları. Abone.
Ben şeyini gördüm de hoşlanmıyorlar.
Abone çok önemli.
İnternette gördüm.
Abone olmadan kanal olmaz.
O videoları ben sarmıyor yani.
Önceden güzeldi. Şimdi pek bakmıyorum.
O yüzden arkadaşlar
Ben bunu şey yapıyorum. Baştan izlemedim mi?
birazcık abone.
Sadece normal bir şey yani bir değişik şey yok.
Öyle benim yeni izleme şey yaptıysanız nasıl arkadaşlarınıza, ailenize falan pişman anlatın böyle.
İlk başta bir güzeldi ya. Ondan sonra oldu. Dükkandakiler de ben izliyor da diyorum son bölümleri şey geliyor.
Ondan sonra da,
Sarmıyor.
Önceden boyalardı ya.
da bakın görün ne kadar dar kolay. Ailenizden yani telefonlarını isteyin ve abone olun. Mesela aileniz dört kişi kişi sizle birlikte tabii ki. İşte üç tane abone kasmış olacağız. O yüzden yardımları sunulan herkese teşekkür ederiz. Sonraki videolar